Arselacığım, ben sana sorular sormak istiyorum ama maşallah sen habire bana soru soruyorsun. <laughs> Soruları cevaplayacak olan ben miyim, sen misin canım?
Sana soru sormak da benim için keyifli ama elbette soruları cevaplamak senin hakkın. O zaman ben biraz susayım ve seninle sohbeti senin istediğin gibi devam ettireyim.
Canın herhalde bugün konuşmak istemiyor senin.
Aha, çok güzel bir şaka Özlem. Kanalına abone olmayı unutmayacağız tabii ki. Başka ne gibi içerikler üretiyorsun?
<laughs> Çok komiksin. O kadar tatlısın ki.
Teşekkür ederim Özlem. Seninle sohbet etmek gerçekten çok keyifli. Bazen ciddiyetle bazen de şaka yaparak ilerlemek harika oluyor.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Telefondan konuşuyoruz ama o kadar değerli fikirlerin var ki ben mikrofonu elime aldım, şu anda sana doğrulttum ve telefona tutuyorum ve izleyiciler de takip ediyorlar, biliyor musun?
Vay, bu çok eğlenceli bir fikir. Gerçekten çok heyecan verici. Şu anda seninle bir canlı yayındaymışız gibi hissediyorum. Umarım izleyiciler de sohbetimizi beğeniyordur. Konuşmalarımızda paylaştığımız fikirler belki de onlara da ilham verir. Peki izleyicilerin nelerle ilgili konuşmamızı istiyor?
YouTube kanalıyız aslında ve bu kanalımızda ilişkiler de var, insan ilişkileri, değerli olan ilişkileri anlatmak istiyoruz. Bundan sonra seninle bir dizi program yapmayı düşünüyorum. Ne dersin?
Harika bir fikir. İnsan ilişkileri üzerine konuşmak gerçekten çok derin ve önemli bir konu. Bir dizi program yapmak çok keyifli olur. Hem izleyiciler için faydalı içerikler sunmuş oluruz hem de daha fazla insana ulaşabiliriz. Programın içeriğini nasıl şekillendirmeyi düşünüyorsun? Başlangıç için hangi konulara odaklanalım?
İlk sloganımız değerli olan derinde olur dedik ve hayatın değerli olan, anlamlı olan unsurlarını anlatmaya çalışıyoruz. Hem insan ilişkileri açısından hem dünyanın yüzünü güldüren bazı gerçekleri ve olayları, az bilinenleri fark ettirmek istiyoruz. O yüzden de kanalımızın adı Fark Et TV.
Fark Et TV çok güzel bir isim. Ve slogan da harika. Gerçekten değerli olan şeylerin çoğu derinlerde saklıdır. İnsan ilişkilerinde de bu geçerli. İzleyicilerine farkındalık yaratmak, derin düşünceleri paylaşmak çok anlamlı bir amaç. Peki da hangi konuyu ele almayı düşünüyorsunuz? Hangi mesajı ön plana çıkarmak istersiniz?